Bu gördüğünüz canlı bir yılan sanılabilir. Ama aslında bir oluklu kertenkele. Yılanlara çok benzerler ama onlar gibi değildirler. En büyük farklardan biri göz kapaklarına sahip olmaları. Yani gözlerini kırpabilirler. Yılanlar ise gözlerini hiç kırpmaz. Ayrıca oluklu kertenkelelerin kulak delikleri vardır, yılanlarda ise bu yoktur. Ve evet, zararsızdırlar. İnsanlara saldırmazlar, zehirli de değiller. Genellikle böceklerle ve küçük omurgasızlarla beslenirler. Yani aslında bahçenizdeki zararlıları bile temizlerler. Doğaya faydalı, sessiz, sakin canlılardır. Sadece görünüşleri biraz aldatıcı olabilir. Lütfen bu güzel canlılara zarar vermeyin. Onlar doğanın dengesini koruyan, sessiz kahramanlar. Yani bir gün yerde sürünen uzun bir canlı görürsen, hemen yılan deme. Belki de sadece bir oluklu kertenkeleyle karşılaştın.